Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Aralıktayız zaten. <laughs> Kasım ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Artık ayları da karıştırmaya başladım. Kasım ayında, yani 11. ayda toplamda ben 7 adet kitap okudum. Aslında bu hedefimin çok çok altında kaldı. Çünkü 100 kitap hedefine ulaşmak için daha fazla okumak istiyordum ama olsun, yine de son zamanlardaki okuyamama durumunu düşünürsek gayet, gayet verimli bir ay oldu benim için. Çok da güzel kitaplar okudum. Şimdi size sırayla bunlardan bahsedeceğim. Kasım ayında okuduğum, ayı yine yanlış söylüyormuşum gibi geliyor bu sürekli. Şöyle kadrajı ayarlayayım biraz. Kasım ayında okuduğum ilk kitap Yalnızlığın Kara Laneti kitabıydı. Serinin ilk kitabı. Bu ne serisi diye geçiyor bilmiyorum. Yani serinin özel bir adı var mı bilmiyorum. Güzel ve Çirkin uyarlaması olarak geçiyor kitabımız ve benim çok keyif alarak, çok severek okuduğum bir kitap oldu. Hatta aslında hemen ay içerisinde serinin devamını okusam mı okumasam mı diye de böyle kararsız kaldım ama okuyamadım. Aralık ayında vaktim olursa seçtiğim kitapları bitirirsem ya da belki hani şu kitabın şurası hasarlıymış da ona bakıyordum bu arada. Okuyabilirim devamında. Kısaca konusundan bahsedeyim. Aslında güzel, güzel ve çirkin olayını bilenler az çok konusunu zaten tahmin ederler. Kitabın başında günümüz New York'unda bir ara sokaktayız. İlk öyle başlıyordu. Kızla başlıyor diyor. Yok, ilk erkek karakterimizle başlıyordu. Erkek karakterimizin adı Ren. Bir ülkede yaşıyor. İşte yaşadığı ülkenin prensi ve işte yıllar yıllar önce bir kötü cadıyla işte bir ilişki yaşamış. Daha sonrasında kötü cadının isteklerini yerine getirmediği için de cadı bunu lanetliyor, bir canavara çeviriyor. Ama yine Güzel Çirkin'deki gibi sürekli olarak canavar ve prenses onu severse düzelecek şeklinde değil. Belli dönemlerde canavara dönüşüyor, belli zamanlarda da normal bir insan gibi görünüyor. Yapması gereken şey de bir tane kadın bulup getirmek ve işte bu kadının kendisine aşık olmasını sağlamak. Kadın kendisine aşık olabilirse bu döngü içerisinde prensin laneti bozulacak. Eğer aşık olamazsa mesela 3 ay gibi bir, sanırım mevsim olarak da yanlış hatırlamıyorsam 3 ay gibi bir süre geçiyor. O 3 ay içerisinde insan olarak kalıyor. 3 ayın sonunda eğer lanet bozulmazsa tekrar canavara dönüşüyor ve işte herkese, çevresindeki herkese zarar veriyor. Böyle bir laneti var. Kadın karakterimiz de günümüz New York'unda yaşıyor. Yani normal modern bir Amerikan şeyinde, bölgesinde. Ve abisiyle birlikte işte bir ara sokaktalar. Abisinin kötü işlere bulaşmış, bulaşmak zorunda kalmış babasının borçlarından dolayı. Hasta bir annesi var, babası bunları terk etmiş. Kızımızın da aslında kitabın bence en farklı yönü oydu. Bir hastalığı var. Serebral palsi diye geçen bir hastalık. Aslında benim bildiğim kadarıyla o hastalık aslında burada kitapta yansıtıldığı kadar hafif bir şey değil ama yazar da zaten en sona bu hastalıkla ilgili bir not eklemiş. Demiş ki bazı insanlarda farklı olabilir. Benim bildiğim kadarıyla fiziksel anlamda çok ciddi bir aslında rahatsızlık. Yani tedavisi pek mümkün olmayan ve ciddi kas problemlerine, yürüme bozukluklarına, elde ve ayakta, özellikle ayaklarda ciddi problemlere sebep olan bir hastalık. Kitabımızda sadece baş kadın karakterimizin böyle hastalığı olduğu için, bu arada kızın adını unuttum ama neydi? Harper. Harper'ın bu hastalığı var. Bundan dolayı da hafif topallayarak yürüyen bir kız. Onun haricinde öyle görünen fiziksel bir şeysi yok.
Çok mücadeleci, yırtıcı bir kadın karakter olarak yazılmış. Bu açıdan bu arada aşırı sevdim. Yani kadın karakter gerçekten güçlüydü. Neyse, bir de Ren'in yani erkek karakterimizin komutanı var. Zaten çevresinde başka hiç kimse kalmamış. Saraydaki herkes, bütün askerler falan ölmüş ya da kaçmış. Ren'le ikisi böyle bir o lanete sıkışıp kalmışlar. Yüzyıllardır aslında aynı şeyi devam ettiriyorlar. Sürekli aynı ortamı yaşıyorlar. O 3 ayı yaşıyorlar. İşte 3 ayın sonunda gelen kadınlar Ren'e aşık olmadığı için ya da işte aşık olacak gibi olsa bile onu bırakmayacak gibi olsalar bile bir şekilde canavar tarafından öldürüldükleri için bu şekilde sıkışıp kalmışlar. Geri, ben Geri diye okudum da Grey diye yazılıyor. Grey diye mi okunuyor bilmiyorum. Ben hep Geri diye söyledim. Şeyin komutanı, ay unuttum çocuk adamın adını. Ren'in komutanı Geri'nin de bir özelliği var. Yine cadının laneti sayesinde sahip olduğu bir özellik. Bizim dünyamıza geçebiliyor ve her döngü başladığında bizim dünyamıza geçip oradan bir kadını kaçırıyor. Sonrasında kendi ülkesine götürüyor. İşte Ren'in yanına götürüyor ve Ren'le bu kadınların tanışmasını sağlıyor. Bu şekilde de bu kadınlardan herhangi birinin Ren'e aşık olmasını bekliyor. Genelde de bizim dünyamıza geldiğinde böyle kimsesi olmayan, pek böyle şey olmayan, gece dışarıda işte bulabildiği kadınları götürüyor. Tam yine böyle işte o ara sokakta Harper abisini beklerken bu Geri geliyor ve işte bir kadını kaçırmak üzereyken Harper bunu görüyor ve kadına yardım etmeye çalışıyor. Gidip işte Geri'ye saldırıyor. Böyle vuruyor falan, bir şeyler yapıyor. Tam o esnada da işte Geri de ona karşılık verirken yanlışlıkla Geri Harper'ı kaçırmış oluyor. Yani aslında hiç hesapta yokken Harper işte bizim diyarımıza, Kor Diyar'dı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Aynen Kor Diyar olması lazım. Kor Diyar'a götürülüyor ve bu şekilde hikayemiz başlıyor. İşte hikayenin başından itibaren yine klasik bildiğiniz üzere Harper'ın herhangi bir şekilde lanetten veya diğer olaylardan haberi yok. Oradan kurtulmak istiyor. Kendi dünyasına geri dönmek istiyor. Çünkü işte annesiyle abisinin başının dertte olduğunu falan düşünüyor. Annesinin ölmek üzere olduğunu, hasta olduğunu düşünüyor falan filan. Bu şekilde ilerliyordu. Keyifliydi. Dediğim gibi severek okudum. İkinci kitabı da çok merak ediyorum. Daha önce de bahsetmiştim, ben bu kitapları ilk aldığım zaman bana yorumlarda şöyle bir şey söylenmişti. İlk kitap aşırı güzel ama sonra ikinci kitaptan itibaren seri bozuluyor falan denilmişti. Zaten üçüncü kitap daha çok yeni yeni çevrilmiş, basılmış. Bakalım, bende üçü de var. Ben bunu çok sevdim. Bu ay içerisinde okuyabilirsem bu seriyi bitirmeye çalışacağım. Diğer iki kitabını da okuyacağım. Okuduğum ilk kitap buydu. Daha sonrasında okuduğum ikinci kitap Geçmişe Yolculuk kitabı Stefan Zweig'den. Burada da yıllar önce bir şekilde tesadüf eseri birbiriyle tanışan bir kadın ve bir erkeğimiz var. Çeşitli koşullar altında bir araya geliyorlar. Kadının yaşı erkekten biraz daha büyük ve kadın aslında evli. Erkeğimiz de işte aslında şöyle bir profesör var. Adam da öğrenciyken bu profesörün yanına gidiyor. Profesörün evinde onunla birlikte kalmaya başlıyor ve onun çalışmalarına yardım ediyor. Kadın da profesörün karısı. Bunlar birbirlerine aşık oluyorlar ama tam aralarında böyle bir ilişki başlayamadan Bir sebepten dolayı, çeşitli sebeplerden dolayı ayrılmak zorunda kalıyorlar. Erkek karakterimiz Amerika'ya gidiyor. Amerika'ya gittikten sonra da işte İkinci Dünya Savaşı mıydı? Birinci Dünya Savaşı mıydı? Amerika'ya mı Avustralya'ya mı gidiyordu onu da bilmiyorum. Neyse bir yere gidiyor işte. Sonrasında da savaş çıkıyor. Savaş çıktıktan sonrasında da tabii ki geri gelemiyor. İşte aynen Birinci Dünya Savaşı çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı çıktığı için de bir daha geri dönemiyor. Aradan yıllar geçiyor ve sonra tekrar bir şekilde karşılaşıyorlar. Kitabın ilk başında zaten tekrar karşılaştıkları yerden itibaren biz okumaya başlıyoruz. Ve bu iki karakterin geçmişini, işte geçmişte yaşadıklarını, birbirlerine karşı hislerini ve tekrar o aşkı hissedip hissetmediklerini, canlandırıp canlandıramayacaklarını okuyoruz. Yani olay akışı ve işte aşk, ilişki bakımından bakarsanız benim pek onaylamadığım, tasvip etmediğim ve hoşuma gitmeyen bir kurgusu vardı. Ama onun haricinde şu açıdan bakınca çok farklıydı. Savaşın insan üzerindeki etkisi, hiç alakası olmayan insanların bile hayatını nasıl değiştirdiği. Mesela şey kısmı çok etkileyiciydi. Savaş başladı diye haber geliyor. Mesela adam 2 gün sonra binip gidecek ama savaş şey oluyor ilk önce. Bulunduğu yerden ayrılmadan önce sürekli mektup falan gönderiyor. Mektuplarına cevap alamıyor bir türlü. Ne olup bittiğinden de haberi yok tabii. Sonra işte tam geri döneceği vakit yaklaştığı zaman bir duyuyor ki işte savaş çıkmış ve savaştan dolayı artık gemiler gitmiyor. Yolcu gemileri gitmiyor. Hiçbir şekilde ulaşım kalmıyor ve hani başka bir kıtada mahsur kalıyor ve hayatını orada geçirmek zorunda kalıyor. Bu açıdan aslında çok etkileyici. Yani savaşın insanların hayatını nasıl tamamen değiştirebileceğini güzel anlatan bir kitaptı. Onun haricinde dediğim gibi tartışılır. Yani ilişki bakımından. <laughs> Kapak fotoğrafı da çok çirkin bence. Pek de hoşuma giden bir kitap değildi ama vermek istediğim mesaj güzeldi. Sonrasında bu ay okuduğum en güzel kitaplardan bir diğeri Son Hasat kitabı. Bu kitaba bir maraton çekmiştim. Bundan sonraki göstereceğim diğer iki kitap da dahil. Çok detaya girmeyeceğim. Eğer merak ediyorsanız bu kitapla ilgili konusunu, düşüncelerimi bırakabilirsem, unutmazsam şu sağ köşeye bırakırım. Oradan gidip bakabilirsiniz. Severek okuduğum bir kitaptı. Bir korku gerilim romanı. İşte böyle doğaüstü şeyleri, biraz böyle gerilimli ortamları seviyorsanız tavsiye ederim. Ayrıca dili aşırı akıcıydı. Çok hızlı bir şekilde okuduğum bir kitap oldu. Merak unsuru kitabın sonuna kadar devam etti. O yüzden de tavsiye ederim. Dediğim gibi detaya girmeyeceğim. Konusundan falan maraton videosunda bahsetmiştim zaten. Yine maraton videosunu okuduğum diğer bir kitap Esrar Cinayet. Türk Edebiyatı'nın ilk polisiye romanlarından bir tanesi. Yine bundan da maratonda detaylı olarak bahsettim. Ben bu kitabı radyo tiyatrosu olarak YouTube'da bulup dinledim. Size de tavsiye ederim. Hatta seslendirenlerden bir tanesi de Şener Şen'di. Çok keyifliydi. Aşırı hoşuma gitti. İlk defa radyo tiyatrosu dinledim ve çok hoşuma gitti gerçekten. Hani sesli kitap gibi değil. Tam olarak böyle mesela kadın karakterleri kadınlar seslendirmiş. Ya da mesela ağladı demiyor. Ağlanması gereken yerde birilerinin ağladığını duyuyorsunuz. Ya da işte mesela koştuk, koşun koşun diyor birisi. Sonra ayak sesleri duyuyorsunuz. Aşırı keyifliydi. Yani kesinlikle radyo tiyatrosu dinlemenizi tavsiye ederim.
Bu kitabı veya farklı bir radyo tiyatrosu da olabilir. Eğer başarılı yapılmışsa bence hepsi aynı keyfi verecektir. Şahsen ben bundan sonra dinlemeyi düşünüyorum. Hatta 2025 hedeflerime belki böyle bir ayrı bir alt başlık radyo tiyatrosu dinle diye alt başlık bile açabilirim. Çok keyif aldım çünkü. Size de tavsiye ederim. Bu kitabın da yine konusundan ve beğenip beğenmediğimden, içeriğinden orada bahsediyorum. Maraton videomu izleyebilirsiniz. Maratonda okuduğum son kitap da İskender Pala'nın A71 kitabıydı. Benim yine çok sevdiğim bir yazardır İskender Pala. Bu kitabını da severek, keyif alarak okudum. Biraz bilim kurgu, biraz polisiye, biraz böyle yapay zeka, biraz da işte sufi geleneği hepsi bir arada harmanlanmış bir kitaptı. Benim keyif alarak okuduğum akıcı bir kitaptı. Size de tavsiye ederim. Yine aynı şekilde bunda daha detaylı, çok çok daha detaylı konuştuğum maraton videosuna bakabilirsiniz. Sonrasında bu ay okuduğum bir diğer kitap Yevgeni Zamyatin'den Biz kitabı. Bilim kurgunun ilk ustalarından bir tanesi kendisi. Benim de aslında çok çok uzun yıllardır bildiğim ve merak ettiğim bir kitaptı. Sonunda okuyabildim. Yine keyif alarak okuduğum bir kitaptı. Ancak şöyle bir durum var. Kendi çağı içerisinde ve kendi döneminde düşünmek gerekiyor. Yani ben çok fazla bilim kurgu eseri okumuş bir kişi olarak yani şey olarak okumadım. Wow, harika, işte nasıl bir şeydi falan diyerek okumadım tabii ki. Çünkü içindeki ögeleri ve olayları pek çok kısımda daha önce defalarca okumuştum. O yüzden çok çok böyle yüksek bir beklentiyle başlamamak gerekiyor. Ama yine de ona rağmen dediğim gibi kendi döneminde özellikle ki çağının ve dönemin ilk örneklerinden, bilim kurgunun ilk örneklerinden olduğu düşünülürse gerçekten pek çok esere ilham kaynağı olmuş bir kitap. Bu kitap aslında bizim baş karakterimizin, ki kendisi kaç numaraydı unuttum, 556 mıydı? 503. D503 adlı karakterimizin günlüğü gibi düşünebilirsiniz. Onun notlarından oluşuyor. Gelecekte bir zamandayız. Yazarımız Rus olduğu için muhtemelen biz de Rusya'dayız. Yani ben okurken hep öyle düşündüm. Rusya'da olduğumuzu düşünerek okudum. Gelecekte bir gündeyiz ve orada artık insanların isimleri yok. Yani insanlar tamamen bireylikten çıkmış, toplum olmuş, biz olmuşlar ve insanlara sayı numarası verilmiş. İşte D503 mesela ya da işte O250 falan gibi, neydi başka? O41 miydi, 45 miydi kadın karakterin şeysi. Hemen bakayım şöyle görebilecek miyim? O90, R13 gibi karakterler bu şekilde isimlendiriliyor. Yani bütün insanlar bu şekilde sayı numaralarıyla isimlendiriliyor. Ve bu insanların her şeysi, dakikası dakikasına tüm hayatları planlanmış durumda. Büyük saat mi diyordu, öyle bir şey. Onunla planlanmış bir zaman dilimi yaşıyorlar. Ne zaman yatacaklar, ne zaman kalkacaklar, ne zaman yemek yiyecekler, ne zaman tuvalete gidecekler, işte ne bileyim işe ne zaman gidecekler ya da sosyal faaliyet. Mesela diyor ki bugün galeride görevlendirildim falan diyor. Ben ilkten okurken işe gidiyor zannettim. Meğersem galeri gezme görevi verilmiş. Yani sosyal faaliyetlerin bile planlandığı ve görev şeklinde insan. Mesela bugün sen sinemaya gidip şu filmi izleyeceksin. Yarın sen parka gidip 10 kilometre koşacaksın gibi insanların bütün hayatlarının A'dan Z'ye, ki buna kadın erkek ilişkileri de dahil olacak şekilde planlandığı bir gelecekte yaşıyorlar.
Sadece bu 24 saatlik zaman diliminin 1 ya da 2 saatti sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, serbest zaman olarak bırakılan kısmı var. O zamanda da insanlardan beklenilen ya dışarıya çıkıp yine dışarıda sıra halindeki üçerli dörderli sıralar olup o şekilde geziyorlar. Dağınık bir düzen yok. Bu sıralar halinde dışarıda çıkıp dolaşmaları, gezmeleri ya da hobi edinip onunla ilgilenmeleri isteniyor. Bizim karakterimiz D503'ün de hobisi, yani serbest zamanlarda yaptığı şey oturup defterine bir şeyler yazmak ki başına gelen olayları, kendi yaşantısını, hayatını yazıyor bize. Biz de bunu okuyoruz. Aslında bunu yapmasının da temel sebebi şu: D503 bir mühendis ve camdan bir kule inşa ediyorlar. Bu yaptıkları kuleyi de uzaya gönder, uzay mekiği daha doğrusu, kule demek yanlış olur. Uzay mekiği inşa ediyorlar. Bu uzay mekiğini uzaya gönderecekler. Bir uzay araştırması yapacak ve uzayda hayat var mı? Varsa işte orada neler oluyor? Bunları görecek. Aslında tam Rusya'nın bu tarz işlere başladığı dönemlerde bu kitap yazılmış. Hem komünizmin etkisi hem bir taraftan uzay araştırmaları, hepsinin etkisi bu kitapta net bir şekilde görülüyor zaten. D503'te zaten bu kitabı o mekiğe koymak, yani uzay aracına koymak ve uzaya göndermeyi düşünüyor. Bu sayede gittiği yerde birileri bunu bulup da okursa kendi yaşantısını öğrensin istediği için. Zaten kitap içerisinde sürekli işte bu size ulaştığında siz bizden ileri bir medeniyet de olabilirsiniz, geri bir medeniyet de olabilirsiniz falan gibi sanki defter birilerine ulaşmış, notları birilerine ulaşmış ve birileri bunu okuyormuş şeklinde düşünerek notlar yazılmış. Bu şekilde bir hikaye okuyoruz. Tabii ki bu hikayenin ana temasında da, yani asıl kurgunun bağlandığı yerde de tüm bu yaşantıya karşı aslında herkes halinden memnunmuş gibi görünürken alttan alta düzenlenen bir komplo teorisini okumuş oluyoruz. Dediğim gibi yani kendi çağında, kendi döneminde düşünürsek aşırı keyifli bir kitaptı ve birçok bilim kurgu ve fantastik şeye de, kitaba da ya da hikayeye de fikir olmuş bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ben keyif alarak okudum. Sizlere de tavsiye ederim. Bence bilim kurgunun yapı taşlarından bir tanesi. Ve son olarak okuduğum son kitap Terry Pratchett'tan Erik kitabıydı. Bu da yine Disk Dünya serisinin Rincewind romanlarının dördüncüsü mü beşincisi mi öyle bir şey olması lazım. Dördüncüsü. Ben daha önce hep bahsettim zaten, her gösterdiğimde bahsediyorum. Rincewind romanlarını okuyorum şu an, yani Sihirbaz ve Kahramanlar okuyorum. En son Hasbüyü'yü okumuştum. Bu da Erik kitabı. Elimde olan son aslında Terry Pratchett kitabıydı. Bundan sonra İlginç Zamanlar geliyor. Yazılış sırası olarak 17. kitap. Bakalım. Çok da pahalı bir kitap. Alabilirsem onu okuyacağım. Diğer taraftan da aklım ölüm romanlarında. Yani aslında Mort kitabını alıp okumayı çok istiyorum ama bakalım, önce bu tarafı bitirip sonra buradan devam etmek istiyorum. Hakkında çok bir şey söyleyemem çünkü spoiler olur. Sonuçta artık serinin kendi içinde kategorize ettiğinizde 4. kitabı ve her kitap birbirinin devamı. Baş karakterimiz şurada gördüğünüz Rincewind ve onun sandığı. En son bir önceki kitapta Rincewind'ı bıraktığımız yerden alıyoruz ve bu kitapta onun hiç ara vermeden kaldığı yerden hayatına, başına gelenleri okumaya devam ediyoruz. Bu şekilde çok keyifliydi. Absürt kitaplar okumayı sevenler ki İngiliz edebiyatında bence bu tarz örnekler çok var. Mesela ben bu kitabı okurken hep sanki şey hissi veriyor.
Kategori olarak ya da yazım tarzı ya da şey olarak değil ama mizahi bakış açısı, mizahi dili açısından hep bana Otostopçunun Galaksi Rehberi'nin Douglas Adams'ın yazım tarzını hatırlatıyor. Bu da gayet keyifli bir kitap o yüzden, yani keyifli bir seri. Okuduğum son kitap da bu şekildeydi. Toplamda gördüğünüz üzere 7 tane kitap okumuş oldum. Gayet verimli ve keyifli bir ay geçirdim kendimce. Umarım Aralık ayında çok daha fazla kitap okurum. Sizler neler okudunuz, neler yaptınız? Benim okuduğum kitaplar arasında sizlerin de okuyup sevdiği ya da sevmediği kitaplar varsa yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videom bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.